Selam. Bugün bir pazar aktivitesi yapmak istedik. Bugün bana YouTuber kardeşim Samet Fidancı, yani Teknosamet konuk olacak. Bununla beraber harika bir video çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Birazdan gelir. Saate bakalım. Saat 11. Evet, işte geldi. Bakalım. Samet. Samet. Selam.
Merhaba Arda abi.
<laughs> YouTuber alışkanlıkları. Birbirimizi çekerek geliyoruz. Ama iyi oldu böyle.
Evet, güzel oldu.
Hoş geldin. Evet, Samet kardeşimiz her zamanki duyarlılığıyla bu ana kadar maskesini çıkarmamış. Sosyal mesafesine de eminim dikkat etmiştir. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Nasılsın dostum?
İyiyim. Sen nasılsın? Şöyle yapalım.
Aynen, kesinlikle. Bak ben hala alışamadım. Ben hala alışamadım.
Alışırız ya zamanla. Artık böyle yaşayacağız.
Gelsene.
Geçeyim şöyle.
Tabii tabii gel. Odam bu tarafta.
Evet, şimdi Arda abimin evine geldim. Odasındayım. <laughs> Çok hoşuma gitti. Şuraya bakar mısın? Şu kitaplara falan. Oda komple kitapla kaplı. Çok güzel. Burada tripod falan var. Duvarda da böyle ok yay, balta. Burada çekim yapacağız şimdi. Çok güzel. Evet, Arda abim de geldi. Evet Arda abi, bugün ne yapacağız?
Samet'ciğim öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün çalışma odamda seni ağırlayacağım. Çeşitli kahveler deneyeceğiz.
Hı hı.
Sana kahve kültürü hakkında kısa bir anlatı yapacağım.
Hı hı.
Farklı kahveleri tatmanı istiyorum. Hem de sohbet etmiş olacağız. Beraber iki ayrı video çıkartalım.
Hı hı.
Hem de bir pazar günü böyle değerlendirmiş olalım. Çünkü uzun zamandır görüşmüyorduk.
Evet. <laughs>
Bu vesile olmuş oldu. Şimdi sana öncelikle kahve kültüründen bahsedeyim. Şimdi kahve benim uzun zamandır tükettiğim bir şey ama eskiden, yani daha böyle gençken lisede falan üçü bir arada tüketiyordum.
Hı hı.
Sonra üçü bir arada tükettiğim için granül kahvenin nasıl oluştuğunu falan merak ettim. Olabildiğince tükettiğim şeyleri araştırmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ve granül kahvenin nasıl elde edildiğini öğrendiğimde uzaklaştım. Bıraktım üçü bir arada tüketmeyi.
Hı hı.
Ve filtre kahve tüketmeye başladım. Filtre kahve aslında çok düşünüldüğü kadar pahalı bir tüketim çeşidi değil. Eğer bir filtre kahve makineniz olursa ve makineniz olursa
Makineye bile gerek yok. French press'te oluyor.
kesinlikle çok güzel bir noktaya parmak bastın. Yani şöyle basit 20-30 liralık bir French press'le bir tane de yemek kaşığıyla kahvenizi ölçülü bir şekilde koyup kesinlikle %100 daha sağlıklı bir kahve.
Daha sağlıklı bir kahve.
Çünkü içerisinde ne olduğunu biliyorsunuz. Ne tükettiğinizi biliyorsunuz. Aldığınız kahveyi kahveciden öğüttürüp, French press'e uygun şekilde kalın öğüttürüp French press'e içtiğinizde en azından vücudunuza kimyasal almadığınızı, işte dondurulup ısıtılmış, şoklanmış ve birbirine yapıştırılmış kimyasal olarak birbirine tutunması sağlanmış kahve tüketmediğinizi, Bayat olduğu için granülleştirilmiş kahve tüketmediğinizi biliyor olacaksınız. Bu çok önemli. Sonra işte üniversite bitti. Ben böyle kahveye gitgide daha fazla merak salmaya başladım ki Ankara Hukuk mezunuyum ben. Ankara Hukuk'u bitirebilmek için gecelerce ders çalışıyordum. Ders çalışmamı sağlayan tek şey de benim kahve tüketmemdi. Epeydir French Press'te kahve demliyorum. Yani filtre kahve.
Hı hı.
Daha sonra bunu işte evlendikten sonra filtre kahve makinesi aldı. Sonra işte 3. dalga kahveciliği araştırmaya başladım. Sonra espresso, İtalyan kahvecilik kültürüne işte eğildim falan. Şimdi böyle kahve düşkünü, kahve delisi demeyeyim. Kahve delisi diye bir ablam var. Efsane bir ekşi sözlük yazarıdır kendisi. O yüzden 12 kullanmayı sevmiyorum.
Hı hı.
Kahve düşkünü, kahve müptelası bir insana dönüştüm. Günde ortalama, evet sıkı tutunun, 1 litreye yakın kahve tüketiyorum.
Peki zararlı değil mi o kadar kahve tüketmek?
Valla normal şartlar altında üst üste tüketirsen zararlı. Yani bende bile hani yarım litre kahveyi arka arkaya yani çok hızlı bir şekilde tükettiğimde kalp çarpıntısı, bazen böyle ufak terleme falan yapabiliyor.
Hı hı.
Ama aralıklı olarak 6 bardak falan kahve tükettiğiniz zaman, yani içtiniz, sonra birkaç saat sonra bir daha içtiniz, sonra bir daha ve akşama kadar zamana yaydınız. O zaman hiçbir zararı yok. Sadece kahveye alerjiniz olmamalı. Hamilelere 3 bardaktan fazla, 3 fincandan fazla kahve tüketmesi önerilmiyor gibi bazı özel durumlar var. Dostum istersen daha fazla bilgiyle insanları boğmayalım ve kahve demleyelim.
Evet. <chuckles> Sabırsızlanıyorum ben.
Harika. Şimdi Aeropress kahve demleme yöntemini kullanacağız.
Hı hı.
Aeropress kahve demleme yönteminde temel fikir 92 derece sıcaklıkta suyu 15 gram kahveyle buluşturarak 225 mililitre su kullanılarak elde edilen bir kahve demleme yöntemi.
Hı hı. Hı hı.
Ben formülü biraz daha arttırıyorum daha fazla kahve elde etmek için. Şimdi kahvemizi demlemek için Ozen'in Kenya kahvesini kullanacağım.
Hı hı.
Bakmayın ambalajı şey, ben uzun soluklu gitsin diye vakumlu kavanozlar kullanıyorum.
Hı hı.
Bu benim ölçü kaşığım arkadaşlar. Yaklaşık olarak 7 gram kahve alır. Bir, direkt şeye koyalım hatta.
Şey, paket üstünde bir yemek kaşığı yazar ya. O da olur değil mi?
Evet, o da yaklaşık olarak 7 gramdır. O da. Direkt şuraya koyalım. 1, 14, yaklaşık 1 gram daha koyduk. 15 gram bir kahveyi demleyelim. Zaten bol bol kahve içeceğiz dostum.
Hı hı.
Hemen geldim. Şimdi kahvemizi öğütme makinesinde öğütelim. Kahvemizi de koyduk. Şimdi yaklaşık olarak 50 mililitrelik bir suyumuzu koyacağız ve karıştıracağız ki blooming dediğimiz kahvenin o üzerindeki gazların açığa çıkmasını sağlayacağız. Evet, şöyle birazcık koyduk. Tamam. Şimdi ben bunu karıştıracağım. Evet. Blooming dediğimiz kahvenin içindeki gazların açığa çıkması başladı. Şimdi o köpürmeler başladı. Artık yavaş yavaş suyu demleyeceğiz, suyu dökeceğiz.
Oo, enfes. Şöyle döndüreyim. Ne kadar koyduğumu göreyim. Tamam. Haznemizi doldurduk. Şimdi vakum kısmı, yani havayla aeropress dediğimiz havayla uygulayacağımız basınç kısmı geldi. Hazır mıyız?
Üstten bastıracak mısın onu?
Hı. Bak şimdi seyret aşağıya.
Onu zorluyoruz. <laughs> Kırılmıyor değil mi?
Kırılmaz. Çok yavaş bir şekilde bastıracağız. Birazdan fıs diye bir ses gelecek. O ses geldiği zaman anlayacağız ki kahvemiz demlendi. Evet, geliyor o ses. Hazır mıyız? İşte bu ses. Evet. Kahvemiz hazır. Şimdi bunu alıyoruz. Buraya yerleştiriyoruz. Kahvemiz hazır.
French press'e ve diğer yöntemlere göre daha hızlı mı?
Daha yoğun kıvamlı, daha lezzetini alabileceğim bir şekilde pişiyor.
Evet.
Aeropress kahvemiz hazır. Buyurun Basya.
Evet, kahvemizi demledik. Şimdi içiyoruz. <laughs> Kahve bana sert geldi biraz ama biraz değil, bayağı sert geldi. Arda abi diyor ki özellikle bu yumuşak olmuş diyor. Şimdi bir şeyler almaya gitti. Geliyor.
Madem bunu sert buldun, o zaman sana daha sert bir kahve demleyeyim. Ne dersin?
Olur, çok güzel olur.
<laughs> Bugün sana kalp krizi geçirtmeden gönderirsek ne mutlu bize. Şimdi ne yapacağız?
Americano.
Americano yapacağız. Breville Alman malı bir espresso makinesi, yarı otomatik ev tipi. Yanında da Americano için kullanacağımız Hario kettle'ımız var. Hadi hiç oyalanmadan başlayalım. Americano'muzu demlemek için espresso şeklinde kavrulmuş bir kahve kullanacağız.
Hı hı.
Yine Oze'nin. Ben Oze'den bol bol kahve alıyorum ki yerli ve milli olan Ankara'nın kahvecisi olan Oze'yi destekleyelim diye. Tanıdığım birkaç firma daha var. Mesela Gufo Coffee Roasting var İstanbul'dan.
Hı hı.
Onlardan da kahve almaya çalışıyorum.
Hı hı.
Zamanı geldikçe bol bol kahve firmalarından bahsederiz. Şimdi hemen ne yapacağız? Kaşığımız burada. Ölçü kaşığımızda 7 gram kahvemizi alacağız. Evet. Kahvemizi aldık. Hazneye koyduk. Ayarımızı yapacağız. Ayarımız espresso ama bu ev tipi olduğu için, profesyonel olmadığı için daha basit bir espresso makinesi. Manuel ölçeceğim. Şöyle tamamdır. Şimdi başlatalım.
Harika. Evet, biraz öncekine göre biraz daha ince öğütülmüş bir kahve elde ettik.
Hı hı.
Bunu hemen ne yapıyoruz abi? Portafiltremize yerleştiriyoruz. Şimdi portafiltrede önemli olan iki husus vardır. Birincisi kahvenin düz olması. Evet. Şunu da koyacağım. Kahvenin düz bir yüzeyde olması.
Bunun baskı şeyi de oluyordu galiba, değil mi?
Evet, tamper. Bir de tamp edilmesi.
Sende var mı? Ha. <laughs> Tahta oluyordu da genelde onlar.
Şimdi bak, yüzeyini düzelttik abi. Tamam mı? Bir de tamp edeceğiz. Böyle bir köşeye sabitleyip düz bir şekilde, evet, yaklaşık olarak 20 kiloluk bir basınç uyguluyoruz buraya düzelmesi için.
Hı hı.
Ve kahvemiz portafiltremiz de hazır. Şimdi bunu alıp bir saniye, tersime geldiği için, evet, taktık. Suyumuz da hazır. Süper. Şimdi ne yapıyoruz abi? Makinemizi çalıştırıyoruz. Dur, önce açalım. Tamam. Şu bölge suyun kaynamaya başladığını gösterir. Su kaynamaya başlamış şu anda.
Hı hı.
Su kaynadığında burası sönecek ya da kırmızı yanacak. Farklı makinalarda farklı oluyor.
Şu an kaynatıyor mu?
Şu an kaynattığını gösteriyor.
Hı.
Heating yazıyor çünkü burada. Yani ısınıyor su demek.
Hı hı.
Bir yandan bunu da açalım. Bunu ne yapacağız? Bunda da Americano'yu oluşturmak için sıcak suyumuzu kullanacağız.
Americano buzlu olan mıydı?
Americano, espresso'nun sıcak suyla seyreltilmiş, çoğaltılmış, gramajı arttırılmış hali.
Hı hı.
Ama suyumuz kaynadı. Bu da hazır. Evet, artık şimdi kahvemizi yapabiliriz. Ne yapacağız? Ben önce sıcak suyu koyuyorum ki espressonun rengi, kreması kaybolmasın diye. Şimdi yarıya kadar sıcak suyumuzu koyalım. Tamam. Hatta biraz daha koyayım.
Ha, içine az gelecek değil mi?
Az gelmemesi için yani. Çünkü çok az gramaj espresso. Evet, şimdi kahvemiz hazır olacak. Evet. Gelmeye başladı.
Otomatik mi duruyor?
Değil, manuel kendimiz durduruyoruz. Evet. Tamam. Biraz açık renkli oldu. Çünkü sen yumuşak sevdiğin için bol su yaptım.
Bu
Bol sulu yaptım.
Hı hı.
Kahvemiz hazır. İnce ve açık renk bir krema çıkıyor. Ama bak sonra seninkine dönüştü. İşte şu an bu Amerikan'ın olması gereken rengi abi.
Kahvenin Hı.
Bak bu şimdi ilk başta köpürüyor böyle. Açık renk.
Kahvenin içinden mi krema çıkıyor? Ben krema ayrı konuluyor zannediyordum.
Evet. Yok. Kahvenin kendi kreması bu.
Hmm.
Evet. Abi benimki yumuşak oldu. Ha bu tamam, bu tam bana göre.
<laughs> Seninkini yumuşak yaptım biraz.
Evet, tam benim evde içtiğim kahveye benzemiş.
Şu benimki.
Ben kahveyi yavaş içemiyorum ya. Lıkır lıkır gidiyor. <laughs> Durmuyor.
Ne güzel. Nasıl?
Çok güzel olmuş Arda abicim.
Gerçekten mi?
Ellerine sağlık, evet.
Bak çekim yapıyoruz diye değil, değil mi?
Yok evet, bu ya diğer bana çok acı geldi de bu daha iyi.
<laughs> Tabii diğeri çok damıtılmıştı. Bu biraz suyla seyrelttik, hem de yumuşak yaptım. Yarımdan biraz daha fazla su koydum.
Hı hı.
Normalde yarısına kadar hani. Suyla doldurulur, kalanını espresso gramajı kadar da espresso çekilir.
Hı hı.
Bir shot espresso çekilir yani. Süper, beğenmene sevindim.
Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Americano'muzu da içtik. Biraz önce de Aeropress'te kahve demlemiştik. Şimdi sırada odamızı bir kimya laboratuvarına dönüştürecek olan bu güzellik var. Ya o kadar güzel kaynıyor ki ben bunu izlerken meditasyon yapıyor gibi rahatlıyorum. Gerçekten meditatif bir kahve demleme yöntemi. Hiç oyalanmadan başlayalım. Ne yapacağız şimdi? Dostum, aparatlarını kısaca tanıtayım.
Bunun adı neydi, ben unuttum.
Bu bizim sifon kahve demleme cihazımız.
Hı hı.
Sifon kahve demleme yöntemi aynı zamanda.
Hı hı.
Bunu alttan şöyle bir ispirit ocağımız var.
Hı hı.
Bununla ısıtıyoruz. İçine de sıcak suyumuzu koyuyoruz. Üstüne de kahvemizi koyuyoruz.
Hı hı.
Arada da bir filtre var. Bu ispirit ocağı dışarıdaki rüzgardan etkilenmesin diye şöyle bir koruyucu. Bu da en sonunda işimiz bittiğinde şu üstteki demleme cihazın demliğini içine koyacağımız aparatı.
Hı hı.
Şimdi hemen suyumuzu kaynattık. Üstteki bölmeyi çıkartalım. Çıkarttık. İçine suyumuzu koyalım. Sıcak su koyacağım ki daha çabuk demlensin diye. Bu arada gramajlardan bahsedeyim. 30 gram kahve. Biraz orta kalın dediğimiz seviyede, yani moka potla aşağı yukarı ters orantılı bir ayarda öğüttük. Diğeri orta inceydi. Bu da orta kalın. 30 gram kahve, 400 mililitre su. Şu kadar aşağı yukarı su kullanacağız. Haznemizi oturtuyoruz. Oturttuk. Şimdi de verelim ateşi. Hop. Birazdan buradaki su iyice ısınıp kaynayarak yükselecek ve karıştırıp kahvemizi süzeceğiz. Şimdi karıştırmaya başlayabiliriz. İstersen üstten de çekebilirsin mesela.
Biraz yükselsin.
Aha.
Oo.
Evet.
Şöyle göstereyim. Evet. Aşağıdaki suyumuz bitince tamam. İlaç gibi gelecek şimdi bu bize. Alttaki suyun tamamının yukarı çıkmasını bekliyorum. Evet, sallanmasın. Evet. Hop. Kapatmamız böyle oldu. Havayla temasını kestik.
Su bitti mi?
Su şimdi yukarıdan aşağı doğru süzülmeye başladı. Evet, kahvemiz bakın.
O aşağı iniyor geri.
Evet. Geriye aşağı inecek şimdi. Evet dostum, kahvemiz hazır. Evet. Şimdi tatma zamanı. Bakalım sifon kahvemizi beğenecek misin? Evet. Bunu biraz daha sert bulabilirsin.
Hı hı.
Bakalım nasıl bulacaksın.
Onun hiç şeyi olmuyor ama köpüğü değil mi?
Bak aynı kokuyu yine French Press'te alamadığımız aynı kokuları alıyoruz. Ah, enfes. Bir tadına bakmak ister misin? Evet.
Evet, bana biraz daha sert geldi bu.
Aeropress'ten daha mı sert geldi? Bakalım.
O daha sert gibi geliyor da alıştığım için mi acaba?
Aslında çok büyük farklar yok. Bir de kahve fark etti tabii. Onda Kenya kullanmıştık. Şu anda içtiğimiz kahve Peru.
Peru nasıl?
Peru kahvesi. Bu Zafer Bey'in, yani Oze Kahve'nin henüz piyasaya çıkarmadığı bir kahvesi. Bana tatmam için verdi.
O.
Şu anda dünya üzerinde henüz piyasaya çıkarılmamış ama formülasyonu oluşturulmuş bir kahveyi deniyorsun. Bu arada evet, Samet biraz önce söylemişti. Samet'in şöyle bir özelliği var. Kahveyi aralıksız içmeyi çok seviyor. Bana senin gibi müşteri lazım Samet. <laughs>
Sulandırılmış espresso benim daha çok hoşuma gitti.
Öyle mi?
Evet, bu acı geliyor böyle şeyler.
Sulandırılmış espresso deyince havası kalmıyor. Americano demen lazım. Bana bir americano.
Ama sen bana öyle öğrettin.
Tabii.
İşin şeyini öğrendim.
Sen işin sırrını öğrendin artık. Sulandırılmış espresso. Gerçekten de doğru yani. Evet. Ne yaptık? Kalın öğüttüğümüz kahvemizi haznemize koyduk ve sifonumuzu da demledik. Şimdi Artık demleme yöntemlerimize bugün bir son verebiliriz. 3 farklı kahve yöntemi denedik.
Evet.
3 farklı şekilde kahve demledik ve güzel bir gün oldu bizim için. Artık son birkaç sohbetten sonra. Şimdi kahveni hemen bitirme. Dur, yanına kek çıkaracağım. Biraz sohbetten sonra vedalaşacağız.